Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce hızlı bir şekilde çekilişimizin sonuçlarına bakalım. Arkadaşlar çekilişimiz bu videodaydı. Glock on sekiz Vogue Minimal bir çekilişimiz vardı. Şöyle link kopyaladım arkadaşlar. Buraya yapıştırdım. Şöyle hemen yazdık. yetmiş dokuz tane yorum gelmiş. Yorumlarınız için teşekkür ederim. Şimdi ise kazananı bir kontrol edelim. Kazanan arkadaş Leporte, Leporta on iki, sarı renkli silah deseni çok az, daha çok kahverengi. Aynen zaten videoda öyleydi. E, açıklama kısmındaki Discord adresimden, e, destek bölümünden ticket açıyorsun ve ben de senin, senin Glock on sekiz Vogue Minimal Wear'ını teslim ediyorum. Bu arada iki gün süren var, haberin olsun. Şimdi hemen hiç uzatmadan videoya geçelim. Evet, hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte C S G O Case'deyiz ve yaklaşık olarak iki buçuk dolar bakiyemiz var. Arkadaşlar bugün iki buçuk dolar bakiye ile yine her zamanki gibi katlamaya çalışacağız. Yani bugünkü hedefim otuz yirmi beş dolar arası bir şey yapmak. Ee, önceki videolarda işte bir dolarlık bakiye ile katlama videomuzda Flip Knife Doppler falan çıkarmıştık sitede. İşte beşten elli yapmıştık galiba. Ee, bıçak yapmıştık. Yani zaten sürekli olarak sitede katlıyoruz. Bu sefer de katlayacağız. Ee, siz de benim katladığım gibi katlamak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten C S G O Cases'e gelip kayıt oluyorsunuz. Bakiye yükleme kısmına geliyorsunuz. Luri yazıyorsunuz. Kodu kullanın diyorsunuz. bir dolar ekstra bakiye, aynı zamanda her yüklem başına yüzde on bonus kazanıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün minimum, e, yükleme tutarı ile katlamaya çalışacağız. Bu fikri de zaten, e, geçen videodaki arkadaş yorum olarak yazmıştı. E, ben de ona göre yaptım. E, şimdi yavaştan başlayalım hiç uzatmadan. Arkadaşlar ben direkt beşli askeri gömmek istiyorum. E, buradan güzel bir şey yakalarız diye düşünüyorum. Bakiye düşük. Bir tane güzel drop çok güzel olur aslında. Yani güzel bir başlangıç yapmış oluruz. Yani yani ne ya onun o bayağı katladık lan. Direkt yedi yaptık. Çok güzel, çok güzel, çok güzel yani. İnanılmaz güzel. Çok şanslıyız. Okey. Şimdi bu öncelikle, e, ben şanslı olduğum yerde, yani mesela bunu ikiye katlayacağıma inandım, biliyor musunuz? Bunun sağa çıkacağına inandım ve bastım ve sağa çıktı mı? Ya Upgrader en sevmediğim şeylerden biri. Hissettiğim zaman çıkıyor, hissetmediğim zaman çıkıyor. Mesela hissetmedim. Bak çıktı, gördün mü? Hissetmemen lazım birader. Yani olay böyle işliyor. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi şunları bir buçuk x basalım o zaman. Şöyle bir yediye alalım. Okey, aldık. Tertemiz. Şu anda yedi altmış üç, çok hızlı yükseldik bu arada. Bir otuz yapalım da videoyu erken bitirelim istiyorum ben de. Şimdi seni bir iki x'e harcasak mı? Ya da sizin ikinizi iki x'e mi harcasak? Sol bassak mesela. Mesela mesela yani kardeşim gelmedi. Berbat mesela bu şu anda. Biz battık gibi bir şey kardeşim. Ufaktan. Ufaktan ama şöyle ucundan. Ama bunu şöyle fullersek ve bunu alırsak çok güzel olur. Ne oluyor lan, hesabımda yeterli para mı yok? Lan para olmasına gerek yok zaten. Tam şöyle kullanın. Okey. Yakaladık mı?
Aman içim gitti biliyor musunuz? Vallahi içim gitti. Yakalayamıyoruz zannettim. Bir an korktum yani. Şimdi tekrar kış çevireceğim. Çünkü kış güzel bir dropla başlattı bizi. Direkt on bir yapmamıza vesile oldu. Yani biz de o şekilde devam edeceğiz. Şimdi e, şöyle yapalım. Beşli beşli çevirelim mi? Çevirelim ya. Bir tane drop geliyor ile bir tane vurdum. Gelmedi. Okey, bir kere de şöyle vuralım. Daha demin öyle gelmişti. Bu arada kasa hakkında en ufak bir fikrim yok ama katlatıyor mu katlatıyor işte. Yani site diyorum. Kasa. Mesela şu Mekong Carnivore iyi diyebiliyorum. Aynen. Ee, bir otuz beş yani bu kasaya göre iyi. Yavaş yavaş çevirelim, çevirelim yine. Bir tane daha drop çok güzel olur. Aldık mı bir şeyler? Sanki aldık gibi. Alamamışız. Olsun. Olsun. Problem yok ya. Problem yok. Ee, bundan belki gelir. Ee, yani. Yani bu da okey. Ona da okeyiz yani. Şöyle bir, bir de üçlü çevirelim. Şuradan da bir güzel bir şey var. Güzel bir şey var. Bu arada on beş katına katlamış oluyoruz eğer otuz yaparsak, yani mükemmel bir para arkadaşlar. Yani iki dolar e, seksen desek otuz dolar iki bin dört yüz, yani seksen liradan iki bin dört yüz lira yapmaya çalışıyoruz. Ki daha önce çok yaptım. Şimdi ben bunu iki iki sol basacağım. Çünkü hissettim. Ama hissettiğim zaman da gelmiyordu. İlk defa geldi. Okey. Okey. O zaman bu sefer hissederek oynayalım. Bunu kapatalım. E, şunu basalım. Bu Bunu da bakiye de kullanalım biraz. yüzde elli yapalım. Gel. Bu ne lan? Yani sonuçta bir zahmet bu kadar olsun değil mi? Tamam o zaman buna basmaya gerek yok ya. Bakiye niye harcayalım boşuna? Yani bassaymışık da çıkmıyormuş yani. Neyse. E, o zaman seni iki x'e basalım. Çıktı mı? Çıktım. Temiz. Temiz. Böyle yavaş yavaş sakin sakin katlayacağız. Mesela ben şimdi şunu bir buçuk x'e basacağım. Biraz hissettim yani bir buçuk x çıkar diye düşünüyorum. Ee, bu arada bir buçuk x basmasam da geliyormuş ama olsun. Ee, çıkaralım şuradan şunu iki x deneyelim. iki x sağ deneyeceğim. Sol çok çıktı. Ama yine sol attı ya. Yo, sol da atmadı. Yani sol bassaydık da çıkmıyordu. Ee, seni basalım. Böyle yavaş yavaş basıyorum yoksa tüm bakiye gider ama çık artık yani, yapma da. Biraz büyük oynayalım. Çıkmadı çünkü bu sefer çıkar diye ümit ediyorum. O yüzden biraz büyük oynayacağım. Seni sağa basacağım. Okey, geldi. Güzel. Güzel geldi geldi. Güzel. Temizinden yakaladık. Tertemiz. Ee, seni basalım. Seni de yükseltmiştik galiba. Seni de bir sol basalım. Evet, bu da geldi. Bu da çok güzel ilerliyor şu anda. elli üç sent buradan geldi. Ee, bir şu ikisini basacağım. Çıkmayacak çünkü bu. Yani emin gibi bir şeyim.
Aynen, aynen. Çık yani belliydi zaten. Çok katladık. İlla bir yerde durdururdu bizi. Şu üçünü basalım o zaman. Artık yavaştan yükseltelim. Aynen, dur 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 dur. Çok güzel. Çok güzel. Bir buçuk buradan aldık. Şu anda tertemiz gidiyoruz. E artık bir buçuk x'e düşeceğim bu arada. E, sana bir buçuk x'e basalım, bir yapalım. Yoksa çıkmayacaktı. Emin gibi bir şeydim yani. E, tamam bunu yaptık. E, seni tekrardan bir buçuk x basacağım. Geleydin be. Geleydin güzel olurdu. Boşuna bir dolar gitti. Boşuna gitti gerçekten. Şunların üçünü iki x basalım o zaman. Sağ dedim. Hadi. Yes. Güzel be. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Gerçekten bu çok güzel oldu. Bu gerçekten çok güzel oldu. Bakalım şöyle. Yani görüyorsunuz zaten bakiyeyi. Ufaktan keydiniz. Ee, şimdi seni iki x basacağım ama geleceğini de pek güvenmiyorum. O yüzden fullleyelim şunu. Ya da fulllemeyelim. Fulllemeye gerek yok. yüzde elli yapalım. Yeter bence. Çıkar diye düşünüyorum. Sağ bastım tam olarak. Gelmedi lan. Vay amına bahtımızı. Kötü oldu bu. Tamam, o gelmediyse o zaman dostlar. Ee, şöyle yapalım. Şu ikisini iki x basalım. üç dolar buradan alalım. Geldi. Temiz, temiz, temiz. Temiz, temiz. Çok güzel. Şunun sesini kapatmadım. İnşallah videoda bağırmıyordur. Hani bağırıyorsa da kusura bakmayın. Yapacak bir şeyim yok. Yapacak hiçbir şey yok artık. Ee, seni alalım. Ee, seni bu arada çıkmayacak gibi hissediyorum. O yüzden fullleyelim bence. Yani bir buçuk x gibi bir şey olsun. Bak gördün mü? Çıkmıyordu. Bir buçuk x yapmasak çıkmıyordu. Bu kadar basit yani. Bu kadar basit. Ee, sizi basalım bir buçuk x'e. Yani çıkar diye bastım ama çıkmadı ya. Of. Olsun, hiç problem yok. Çünkü en büyük şunların hepsini bir buçuk x'e basacağım. on bir dolar buradan alacağız diye düşünüyorum. Okey, aldık, aldık, aldık. Çok güzel. Çok güzel. on bir dolar bir de ekstra ürünlerimiz var. Ürün ne lan? Skinlerimiz var. Şimdi seni iki x'e basalım. Ee, bu arada yirmide de bırakabilirim ya. otuz zor gibi biraz çünkü. Yani burada yavaş yavaş katlıyoruz ama hani otuz gerçekten zor gibi biraz. Sizi bir buçuk x'e basalım. Sol. Ver bana o zaman. Verdi be. Çok güzel. Temiz. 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 Çok temiz katlıyoruz ya. Gerçekten çok temiz katlıyoruz. Ee, şimdi ne yapsak acaba? Bura kaç ediyor lan? on bir, on beş. Yani bu on dokuz falan ediyor. on, dokuz dolar için aslında edilir yani, dokuz dolar da az para değil. Ama ben biraz daha riske gireceğim. Örneğin şunu bir buçuk x basmaya deneyeceğim ve gelmeyecek galiba. Gelmediyse büyük oynayacağım. Çünkü bu sefer gelecek bence. Şu üçünü bir buçuk x'e basalım. At bakalım.
Atmadım mı lan? Lan yapma, batırdın lan bizi. Batırdın lan bizi. Yapma ya. Çok güzel ilerliyorduk. Tamam, bunu ver. Bunu ver. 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 Yes be. Çok güzel be. yirmi iki yaptık lan. Çok güzel. Gerçekten mükemmel ya. O zaman bir buçuk x basalım. otuz yapalım ve videoyu kapatalım. İnşallah çıkar diyeyim artık, ne diyeyim. Tüm bakiyeyi basıyorum. Sağa bastım. Ne oluyor ya? Of, hiç uzatmak istemiyorum arkadaşlar videoyu. O yüzden direkt basacağım yani. Hadi. Attı be. Bitti be. Yes. Evet arkadaşlar, katladık ya. Çok güzel katladık. iki dolardan otuz üç dolar yaptık. Mükemmel ya. Ne oluyor lan? Yani iki dolar yetmiş yedi. otuz üç dolar bin iki yüz ya. Yani şu rakamlara bakar mısınız? Çok güzel katladık arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, zaten nasıl katladığımızı video içinde gördünüz. Ee, eğer yardım falan almak istiyorsanız, katlamak için falan, yani benden öneri almak istiyorsanız diyeyim. Discord adresimden açıklama kısmından bana ulaşabilirsiniz. Oradan da zaten bazılarınızla iletişim halindeyiz. Yani kon-, sürekli konuşuyoruz. Ee, böyle bir yedi sekiz kişi var sanırım yani C S G O Case hakkında işte taktik almak isteyenler falan. Arkadaşlar çok temiz katladık bu videoda da. Yani açıklama kısmından gelin bu siteye kaydolun. Bakiye yükleme yerine referans kodu yerine Luri yazın. bir dolar bakiye, aynı zamanda da yüzde on bonus kazanın. Ee, tertemiz siteye paranızı atın ve katlayın. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.